Prostat kanseri erkeklerde bütün dünyada en sık görülen kanser, fakat en sık ölüme neden, neden olan kanser değil. Bunun birkaç tane sebebi var. Birincisi prostat kanserini çok sık tarıyor olmamız ve erken tanı koyma şansımızın olması. İkincisi ve belki de daha önemli olan ise prostat kanseri tanısı koyduktan sonra elimize, elimizde hastalığın evresine ve derecesine göre birçok farklı tedavi yönteminin, etkili tedavi yöntemlerinin olması. E, bu sayede biz hastalığı e, kür edebiliyoruz. Yani tamamen tedavi edebiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz eğer e, prostat kanseri prostatta sınırlı ise, e, en fazla belki lenf nodlarına kadar yayılmış ise e, herkes için, her hasta için, her evre için e, uygun olan tek tedavi seçeneği prostatın ameliyatla e, çıkarılıp alınması, yani prostatın kanser cerrahisi, radikal prostatektomi. Ama bazı hastalarda e, daha minimal invazivde yaklaşabiliyoruz. Ee, örneğin e, prostat içerisindeki hastalık çok küçük bir alanda sınırlı ise e, sadece bu alandaki lezyonu yakarak hastayı tedavi etmek mümkün. Hele ki bu lezyon e, orta dereceden bir lezyonsa, e, yayılma ihtimali, yayılma potansiyeli nispeten düşükse e, bu hastalar fokal tedaviler için çok uygun oluyorlar. Prostatın içinde bir alanı yakıp organı koruduğumuz bu tedavilerin hepsine fokal tedaviler diyoruz. Farklı enerji kaynakları kullandığımızda tedavinin adı da değişebiliyor. E, ultrason enerjisi kullanıldığında H I F U ya da elektrik enerjisiyle bir ablasyon yapıldığında buna da I R E, Irreversible Elektroporasyon diyoruz. Birçok farklı yöntemler daha var ama en önden giden günümüzde en etkili olduğunu bildiklerimiz H I F U ve I R E yöntemleri. Bu yöntemlerle e, testislerle makat arasında perine dediğimiz apış arasından e, birkaç iğneyle ya da makat içerisinde yerleştirilen bir ultrasonla e, lezyona odaklanıp sadece lezyonu e, yakarak tedaviyi sonlandırabiliyoruz. Bu hastalar o lezyonun getireceği kanser e, riskinden, yayılma riskinden tamamen kurtulmuş oluyorlar.